Güzel, ışıldayan, parlak bir şekilde görmek istiyoruz. Neden? Çünkü cildimiz en önemli organımız. Cildimiz dışa karşı bizim estetik görüntümüzü veren yapı. Aslında bir bariyer aynı zamanda. Dış ortama karşı bir adaptasyon aracı. Fiziksel sağlığımızın göstergesi ve aynı zamanda ruh sağlığımızı etkileyen bir organ. Ve burada olan değişimler gerçekten hem kişisel özgüvenimizi etkiliyor, birçok açıdan hayatımızı, yaşam kalitemizi etkiliyor. İşte bu nedenle cildimizi yaza, kışa, her ortama hazırlamaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü bizleri güçlü kılıyor, bizi güçlü kılıyor cildimiz. Bunu yaparken aslında kışın neler olduğunu bir gözden geçirelim. Kışın daha çok dış ortamda değil de iç ortamlarda kapalı kalıyoruz. Yani güneşten mahrum kalıyoruz. Bir yandan kaloriferler yanıyor, kuru bir hava oluşuyor, kuru ve sıcak bir ortam oluşuyor. Bu tabii nem azalmasına da neden oluyor. Dolayısıyla cildimizde nem azalması ve kuruma oluşuyor. Ve bu aslında normal sağlıklı bir cildin belki belli bir orana kadar adapte olabileceği bir ortamken bazı ciltler özellikle yaşla birlikte bu ortama, kış ortamında adapte olamıyor ve tabii ki daha fazla etkileniyor. Bazı hastalarımız özellikle atopik egzama gibi sorunları olan, zaten kurumaya müsait olan ciltler kışın bu olumsuz çevre şartlarından etkileniyorlar. Ayrıca bunun dışında mesela yanlış bir beslenme olabiliyor. Kışın özellikle karbonhidrat ve yağ miktarı artabiliyor beslenmemizde. Stres artabiliyor. Bütün bunlar kışın cildimizi olumsuz etkiledi. Şimdi bundan sonra yaza doğru geçiş aşaması. Yazın ne var? Yazın artan güneş maruziyeti var. Terleme miktarı artıyor. Daha sık yıkanmak zorunda kalabiliyoruz. Bu tabii bir miktar nem artışı gibi aslında bir ortam olsa da tabii daha çok yıkanıldığı için aslında cildin nemi azalabiliyor. Söylediğim gibi güneş artıyor. Bu ortam içerisinde cildin bir kıştan yaza geçişi süreci söz konusu. İşte bu dengeyi sağlayacak bir adaptasyon süreci.
Bizim bu hazırlık dönemimiz. Ve bizler neler yapıyoruz? Kurumuş olan cildi, yani nemini kaybetmiş, kurumuş olan cildi yeniden yapılandırmaya, yeniden nem kazandırmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de kişiler kendileri tabii ki bir takım ürünler kullanmak istiyorlar ve bu açıdan da sosyal medya gerçekten inanılmaz bir ortam. Bazen biz bile yanlış etkilenebiliyoruz bu ortamda. <laughs> O nedenle aslında istediğimiz profesyonel bir olmaları. Bu kozmetik danışmanlık dediğimiz bir süreç. Bu konuda tabii ki en yetkin kişiler dermatologlar. Bizlerden bu konuda destek almalarını istiyoruz. Ne yapmamız lazım bu süreçte? Cildi nemini tekrar kazandırmak lazım. Kuruyan cildin nemini kazandırmak lazım. Cildi güçlendirmek lazım. Kaybettiği bu nem ortamını tekrar kazandırmak lazım. İlk yapılması gereken bu. Ve bu konuda işte bir takım kozmetik ürünler, kozmesötik dediğimiz yarı kozmetik, yarı ilaç olan ürünler, bunlardan faydalanıyoruz. Bunlar ne içeriyorlar? İşte hyaluronik asit, seramit gibi bir takım önemli yapı taşlarını içerebiliyorlar. Bunun dışında vitaminler içerebiliyorlar bazı kozmetikler. Özellikle vitamin C hani burada önem kazanıyor. Vitamin A mesela önem kazanıyor. Ve benim bir de vitamin G diye söylediğim özellikle <laughs> güneş koruyucu çok önemli. Yani kozmesötik ve kozmetik olarak açıkçası cildin yaza hazırlanmasında bu önemli içerikleri içermesi gerekiyor ürünlerimizin. Sadece ürünler değil, bu anlamda bir kozmetik uygulamalar yapabiliyoruz. Bu içeriklere sahip veya diğer başka içeriklere sahip, özellikle antioksidan dediğimiz mineraller gibi içeriklere sahip bir takım mezoterapi uygulamalarımız olabiliyor cilt üzerinde. Bunları da dışarıdan cilde uygulama şansımız oluyor. Bunun dışında cilde güçlendirmek kapsamında kolajen miktarını artırmak, elastin miktarını artırmak, cildi yeniden yapılandırmak çok önem kazanıyor. Çünkü dediğim gibi cilt bariyer özelliği olan bir organ ve o bariyer vasfını artırmak için de cildi bir miktar güçlendirip kalınlaştırmak, kaybettiği zamanla, özellikle yaşla birlikte kaybedilen yapı taşlarını yeniden cilde kazandırmak gerekiyor. İşte bunlar hyaluronik asitler, seramit, gibi şeyler olduğu gibi kolajen yapılandırılması gerekiyor. Bu şekilde yani cildimizi olabildiğince yaza güçlü bir şekilde çıkarmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
En önemli şey de aslında güneş koruyucu. Yani özellikle ilkbahardan itibaren cildi güneşten korumak gerekiyor. Tabii ki belli bir oranda güneşe maruz kalmak hem cilt sağlığı için hem de genel vücut sağlığımız için gerekli ama bu çok az bir miktardır. Çok çok az bir miktardır. Yani günde ön kolumuzun 10 dakika civarında güneş görmesi aslında yeterli. Onun için böyle saatlerce güneşin altında kalmamıza gerek yok.
Hı hı.
Sadece güneş değil, yani gün ışığı dediğimiz hani güneşin olmadığı gölge zamanlarda da güneş görebildiğimizi unutmamamız lazım. Ve belki bu en önemlisi tabii ki alerjik hasta grupları. Yani güneşe alerjisi olan kişiler bu bahar aylarından itibaren yaza hazırlık döneminde böyle kontrollü bir miktarda güneşe belki maruz kalabilirler veya bazısı hiç güneş görmeden hani bir şekilde güneşten korunarak yaza hazırlanmış olabilir. Aksi halde zaten alerjileri artacak.
Hı hı. Hı.